Merhaba, ben Muhammed Şamil Fidan, bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bugün size çok disiplin tasarım projesinde yaptığımız projeyi göstereceğiz. Akıllı sera tasarımımız var. Burada Proteus devremizi görüyorsunuz. Proteus'u başlatıyoruz. Seramızı sisteme bağlamak için client'ı açıyoruz. Client uygulamamızda seraya bir ID seçip veri tabanına bağlanıyoruz. Bağlanma işlemi biraz zaman alabiliyor, değerlerin normalleşmesi. Kontrol panelimizde, arayüzümüzde de seraları seçip o anki durumlarını görüntüleyebiliyoruz veya derecelerini değiştirebiliyoruz. Şu an sera 1'deki değişimleri hem kontrol bağlantımızda hem de arayüzde görebiliyoruz. İkinci sera için Erdi arkadaşımıza bağlanalım.
Merhaba, adım Erdi Üstün. Elektrik mühendisliği öğrencisiyim. Projede Zero Crossing devresinden çıkarak TRIAC'la sinyal alma ve mikro işlemci seçiminde yer aldım. Aynı zamanda projenin çiziminde yer aldım. Burada sera farklı bir sera olarak görülebilmekte bilgisayarım. Buradan dışarıdan herhangi bir değer girildiğinde burada sıcaklık değerlerini görebilmekteyiz.
Şimdi arayüzden ikinci seramıza, Erdi'nin bilgisayarındaki serayı derecesini değiştireceğim. 25 derece gireceğim. Bunun karşılığını göreceğiz. Bakalım. Bekleyelim ve görelim. Evet, şu an 25 derece olduğunu görüyoruz.
Merhabalar, adım Nebican İlhamov, Türkçe adım İlham. Kontrol Mühendisliği bölümündeyim. Aslında Sera 3 olarak bağlanacaktım ama bilgisayar kaynaklı şu an ekranımı paylaşamıyorum. Projede Arduino kodlanması ve kontrol edilmesi şeysinde yer aldım.
Merhaba, ismim Gökhan Nacakçı. Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümündenim. Projede güç devresinin Proteus'ta çiziminde ve devrenin haberleşme bağlantılarında yer aldım.
Merhabalar, ismim Dursun Demir. Projede Ar-Ge aşamasında gerekli işlem basamaklarını tartıştıktan sonra projemizi başlattık. Farklı disiplinler ile iletişime geçerek projemizin yapım aşamasına geçtik. Tasarım projesinin ve programlamanın ağırlıklı olarak arkadaşlarımda olan projemizin nihai aşamasına gelebilmesi için bir takım kararlar aldık. Zoom görüşmesi üzerinden yaptığımız uzun çalışmanın ardından bu videoyu sizlere sunmaktayız.